Hak'la batılın savaşında hakkın tarafında olan Kadim Muhafız kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz terör, tarihçesi ve günümüz. Ademoğullarının birbirini öldürmesi, Sezar'ın evlatları tarafından öldürülmesi, milattan sonra altmış altı ile yetmiş üç yılları arasında Filistin'de kısa hançer kullanan bir çetenin faaliyetleri, Roma İmparatorluğu dönemlerinde işlek yerlerde militanın düşmanı öldürmesi, Hintli Tuk örgütü kurbanlarını ipekten bir iple boğarak yedinci yüzyıldan on dokuzuncu yüzyıla kadar bir milyondan fazla kişiyi öldürmüştür. İran'da Hasan Sabbah'ın Haşhaşilerinin Nizam-ı Mülk'ü öldürme hadiseleri e, tarih öncesi terör olayına örneklerdir. on yedinci yüzyıla geldiğimizde İngiltere'de Barut Kontosu çetesi İngiliz parlamento binasını havaya uçurmaya teşebbüs etmiştir. Fransız ihtilali sonrası yönetimde iktidarı pekiştirmek için terör eylemleri yine yapılmıştır. Amerika Birleşik Devletleri'nin iç savaşında yenilgiye uğrayan Güneyliler Ku Klux Klan örgütü bu Amerikan filmlerinde konu olmuş bir örgüttür aynı zamanda. Çarlık Rusyası'nda e, Norot Notya Volga örgütü Çar'ı öldürmüştür. Fransa Varyant bin sekiz yüz doksan üçte meclisi bombalamış ve idam edilmiştir. Rusya'da bin dokuz yüzlerde Sosyal Devrimci Parti suikastlar yapmıştır. Sırp ajanı Avusturya Macaristan veliahtını Saraybosna'da öldürerek Birinci Dünya Savaşı'nı başlatmıştır. Fransız devrimlerinden sonra milliyetçilik fikri Osmanlı'da azınlık terör çetelerini, terör eylemlerini yaptırmaya teşvik etmiştir. Dijital terör, biyolojik terör, eğitim terörü, gıda terörü, ilaç ve kimya terörü, etnik terör gibi farklı başlıklar arasında e, terör konusunu incelememiz mümkündür. İkinci Dünya Savaşı sonrasında dünya paylaşılmış, insanlık nükleer silahla tanışmıştı. Ülkelerin birbirleriyle savaşmaları ekonomik ve insan kaybı bakımından karşılanamaz bir bedel ile bedel ödemesi ile sonuçlanıyordu. Bunun önüne geçmek isteyen devletler terör örgütleri kurup taşeron kuvvet olarak insan kaybetmekten ve düşük maliyetleri sebebiyle bu sistemi tercih edip kullandılar. Terör örgütleri özel eğitimli olduklarından mücadele etmek için de terörle mücadele ve özel harekat polis birimleri askerlerde de özel timler oluştururdu. Terör örgütleri ile bir ülkenin sermayesinin başka ülkeye gitmesi, yetişmiş insanın şehit edilmesi, yanlış bilgiyi doğru bilgi gibi gösterme, zehri şifa niyetine sunma, e, Zengin kültürümüzdeki farklılıkları bölücülük olarak kullanma, korku frekansı yayıp insanlığı negatifte tutma başarıyla uygulandı. Bizler bu durum karşısında ne yapabiliriz? Atalarımızın nasihatlerine uymak, Yaratan'ın emirlerine uymak, düşmanın silahıyla silahlanmak, yani düşmanı iyi tanımak, kullandığı metotları bilmek, ilim sahibi olmak, ülkesi için icatlarda bulunan kişilerin can güvenliğini sağlamak, bilim ve teknolojiye yatırım yapmak, ülkemizi sevmek, ülkemizin zararına adım atmamak, ehliyet liyakata önem vermemek şu an için bizim yapabileceklerimiz arasındadır. Kısa ve öz olarak terör tarihçesi ve günümüzü özetledim. Dinlediğiniz ve destek verdiğiniz için teşekkür ediyorum.